Anlat temamızın ikinci günündeyiz. Dün Judith'le beraberdiniz. Ve dün Judith dedi ki hayatınız sizin yazdığınız bir hikayedir. Yani hayatımız aslında bir kurgudur diyoruz. Evet yaşanmış, evet gerçek gibi geliyor bize. Bunların hepsi doğru. O zaman nasıl kurgu olduğunu söyleyebilirim. Anılarımı yazmaya başlamıştım iki bin on dokuzun son aylarında ve ses kayıtları yapıyordum. Amerika'da yaşayan ablama okuyordum onları ve gönderiyordum yazdıklarımı. Bir yanımda Nijerya'da ikinci evimizden bahsediyorum. Ve ablam bana sonra konuşurken dedi ki bizim hiç ikinci evimiz olmadı ki. Ona evi hatırlatacak birkaç şey söylediğimde de çok şaşırdı. Yaşadığımız bir evi ve bir dönemi tamamen zihninin bir köşesine atmış olması, üstünü örtmüş olması ikimizi de çok güldürdü ama çok da şaşırttı. Sonra hatırladı evi. Hatırlamasıyla birlikte o evle ilgili birçok anı da geldi. Şimdi biz aynı aileye doğduk, aynı yerlerde yaşadık ve hayatımızın yirmi dört yılı birlikte geçti. Çoğu olayları paylaştık biz, birlikte yaşadık. Yine de ortak hatırladığımız olayları bile farklı anlatıyoruz, farklı hatırlıyoruz. Doğduğumuz andan bugüne kadar ki ben elli altı yaşındayım. Benim için elli yıl, sizin için yaşınız kaçsa o kadar yıl boyunca her saniye bir değişim, bir dönüşüm oluyor. Bir yılda otuz bir milyon beş yüz elli altı bin dokuz yüz yirmi altı saniye olduğunu düşünürsek elli altı yıla bayağı çok saniye sığdırmışım. Hadi diyelim ki her saniye bir şey olmuyor hayatımda. Günlerden konuşalım. Bir günde çok olay olur. Belki daha durağan olaylar, belki daha hareketli olaylar ama her gün bir şey oluyordur. elli altı yılda yirmi bin dört yüz kırk gün yaşamış oluyorum. Yani yirmi bin dört yüz kırk olay yaşamışım bir şekilde. Bazı olaylar daha ağır yaşanıyor, bazıları daha hafif yaşanıyor. Çoğunlukla da belki ortalarda bir yerlerde olaylar yaşıyoruz. Şimdi bu yaşanmışlıkların her birisi benim üzerimde bir etki yaratmıştır, yoğurmuştur beni, şekillendirmiştir. Hayatımın tüm anılarını, yani bütün yaşanmış o yirmi bin küsür, yirmi bin dört yüz altmış altı anıyı bir kutuya koysam hepsi oradadır ve hepsi bana aittir. Ancak o kutuda ne var diye bana sorsanız hepsini hatırlayamam muhtemelen. Ablamla ikimizin kutularını karşılaştırsak benzer olaylar çıkacaktır içinden ama farklı algılar ve anlatımları olacaktır. Bilişsel psikoloji diyor ki bir yanda yaşanan bir olay var. Diğer yanda da onu yaşarken ona yüklediğimiz anlam, yaptığımız çıkarım, giydirilmiş, yoğrulmuş bir anı var. Yani anılarımız, hatırladıklarımız gerçek olayları yansıtmıyor.
Bakış açımız, öncesinde yaşananlar, hepsi yeni gelen her anıyı içine alır, yoğurur, anlamlandırır, öyle yerleştirir hafızamıza. Sonra da birisi bizden hayatımızı anlatmamızı istediğinde ya da bir yılı, mesela iki bin yirmiyi anlatmamızı istediğinde ya da kendimize bu hikayeyi biz anlatırken o anılar kutumuzdan birkaç şey seçeriz. Hepsini dökmeyiz ortaya. Neleri seçeriz? Bunu sorun kendinize. Bir hikayeye dönüştürebileceğimiz, dönüştürmüş olduğumuz birbirine bağlayarak bir nedensellik ilişkisiyle anlatabildiklerimizi seçeriz. Çünkü insan anlam arayışındadır ve o anlamı olayları birbirine bağlayarak bulur. Bu şekilde kendi hikayesini yazar. Yani bir anlamda kurgu yaparız. Ama o kutuda dikkate almadığımız, belki alışkanlığımız olmadığından, belki de hikayeye uymadığından bakmayı seçmediğimiz anılar da var. O zaman elimizdeki hikayeyi bozup yeniden yazmak mümkün mü? Ya bir şeyleri kutuya geri koysak ve farklı birkaç anı alsak onların yerine hikayemiz nasıl değişir? Biz o hikayenin kahramanı olarak nasıl değişiriz? Daha güçlü bir yanımızı, daha şefkatli, daha hassas, daha geniş bir yanımızı keşfedebilir miyiz? Yıllardır tutunduğumuz anılardan vazgeçip yeni bir hikaye yazabilir miyiz? Biz acaba o anılara bakarken acılı anıların, ağır ve zor anların içinde bir umut, bir ışık, bir şefkat bulabilir miyiz? Bugünün alıştırması şöyle. Saatinizi on dakikaya kurun ve hayatınızı, isterseniz hayat hikayenizi, isterseniz de bu bir yılı o on dakikaya sığdırıp yazın. Uzatmayın, on dakikada yazın. Sonra onu bir kenara dinlenmeye bırakın. Birkaç gün sonra dönüp yüksek sesle okuyun kendinize. Kaydedin de okurken. Sonra da gün içinde başka işler yaparken, yürüyüşteyken dinleyin kendi hikayenizi. Ve kendinize şunları sorun. Sevdiniz mi bu hikayeyi? Değiştirmek ister misiniz? Neresini değiştirmek istersiniz? Karar verdiğinizde anılar kutunuzun bir envanterini çıkartın. Bir kağıt ve kalem alın ve hayatımdan ya da bu bir yıldan hatırladığım her şey listesi yapın. Sonra bir de hatırlayamadıklarım listesi yapın. Bir haftada bunları listeleyerek geçirin. Biz uydurma anılarla kendimize yeni bir hikaye yazmak istemiyoruz. Kötüyü iyiymiş gibi gösterme derdimiz yok. Yaşadığımız tüm anıları, anıları, anları ve anıları açıp içinde iyi olanları da bulmak istiyoruz. Çünkü genellikle biz olumsuz anılara odaklanmayı daha kolay buluyoruz. Olumlu anılar da var. Harmanlayalım ikisini.
Yazdıkça hafızanız açılır, kıvrımları açıldıkça hafızanın gizli kalmış anlar, anılar çıkar karşınıza. Bazen bu bir obje olarak gelir, bazen havadaki bir koku ya da iyi hissettiğiniz bir andır. Sonra listenizden her gün bir maddeyi altı dakika boyunca yazın, anlatın. Sonra yeni bir hikayenin izini o listede sürün. Ve hazır olduğunuzda yine bir on dakika bu sefer farklı bir yerden bakarak o hayat hikayenizi tekrar yazın. Evet, kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Ee, yarın yine Judith'le berabersiniz.